İbrahim abi, sabah aynanı vurmayı unuttum. Vereyim mi abi?
Ver Kemal, ver. Sinirim zıplamasın. Sonunda sen de mi döndün Serap? Serap. Sağlıcakla kal.
Serap.
Bu herifin burada ne işi var? Ne dedi? Bir şey dedi mi?
Tamam ya, sakin ol, ne olur.
Sakin mi olayım? Bu adamın buradan sağ çıkmaması gerekiyordu. Nasıl sakin olayım?
Her şeyin bir yeri bir zamanı var. Merak etme. Zaten buna ihtiyacımız kalmadı artık. Marina'da bize yardımcı olacak başka birini buldum. Rahat ol yani.
Ne? Nedret'in oğlan deli mi olmuş? Ensesine ne kazıtmış o?
İki. Deli meli ama marinadaki yeni adamımız olacak.
İbrahim için Yusuf'a kavuşma vakti. Nasıl edeceğiz?
Acı içinde. Süründürerek. Yavaş yavaş.
Senin gizlediğin ne var benden? Soykanlara nefretinin bilmediğin bir sebebi mi var?
Seni öldürmeye kalktılar. Yetmez mi?
Hadi in. Geldik evine.
Sen neden geldin Emine Avukat?
O ne demek?
İbrahim Soykan'ı öldürme iştahını görünce baban sordu ya, bu öfken niye diye, Romence.
Serap, böyle yalanlar söyleyip kimsenin aklını durduk yere bulandırma. Eğer söylersen baban ya hapse girer ya mezara.
Sen biliyor musun ki Rumence?
Yok, bilmiyorum. Ama gözlerinden okuyabilirim.
Kanamıştı ya geçen. Acıyor mu hala?
Beni acıyla korkutamaz.
<laughs> Leş gibi soğan kokuyorsun be. Ben bu acıya katlanamayacağım. Bu gecelik yeter.
Hep aynı taktik avukat. Peki öyle olsun. Belki bir gün anlatırsın soykanlardan neden bu kadar nefret ettiğini.